Arkadaşlar merhabalar. Çemberde uzunluk üçüncü videomuzda devam ediyoruz. Canlar bu sorularda kalmıştık. En son teğet özelliklerinden bahsediyorduk. Beraber çözelim. Canlar bu çıkmış bir soru. Diyor ki bakalım soru ne diyor? A B C eşkenar üçgen diyor. A B C eşkenar üçgense söyle. Buralara hemen böyle evet dendelimi atıyorum. Olur mu canlar? Evet. Söyleyin canlar. Bana diyor ki e, çevre A B C yirmi dört. Bakın şurada çevre A B C yirmi dört. yirmi dört ise bir kenar sekiz. Burası sekiz. Burada mı sekiz olur? Şimdi eşkenar üçgenin canlar şunu söyleyeceğim. Eşkenar üçgenin şu köşeleri kaçar derecedir söyleyin bana. altmış derece. Öyle değil mi? He? Söyleyin. Şurada mı altmış derece? Burada altmış derece. Bu da altmış derece. Eşkenar üçgenin şu teğetleri aynı açıyla geldikleri için eğer sen bir çembere aynı açıyla nereden yaklaşırsan yaklaş, şu teğetleri de birbirine nedir canlarım? Eşit. Yani E'den C'ye kadar, D'den C'ye kadar, B'den E'ye kadar, B'den F'ye kadar ve A'dan F'ye kadar görebildik mi canlarım? Ve A'dan D'ye kadar da birbirine nedir? Söyleyin eşit. Peki bundan sonra ne yapacağız? Peki bunların hepsi birbirine eşitse sekiz ise bunlar dört dört mü olur canlarım? Ha? Bu da mı dört olur? Şimdi bu soruda adam küçücük minnacık külahları görmüyoruz. Ona dikkat etmemizi istiyor. Olur mu canlar? O da şu. Eğer ben buraya A dersem bu da mı A'dır? Peki burası dört eksi A mı kalıyor? Peki canlarım neden? Bakın şurada bir küllah var değil mi? Minnacık buradan başladım. Burada da mı bir küllah var? Ben buna B dersem bu da mı B? Haliyle bura ne oluyor? dört eksi B oluyor. Gördük mü? Peki canlarım ne yapacağım? Bir bakın, evet bakın şurayı şöyle e, karalıyorum. Benden zaten bu üçgenin çevresini sormuş. A K A söyleyin K L'nin çevresini sormuş. A K L'nin çevresi ne oluyor bana söyleyin canlarım. O da şurayı toplarsam dört eksi B artı B artı A artı dört eksi A. A'lar gider, B'ler de gider, geriye ne kalır canlarım? dört, dört daha sekiz kalır. Canlar devam edelim. Yine teğetle ilgili bir sorumuz var. Evet, ya Allah diyelim. Bu teğetle ilgili sorumuz şu. Bu da çok karşılaşıyorsunuz. Diyor ki A B C'de bir kare okuduk. Alan A B C D'yi soruyor. Şimdi burada bir yarım çember yayı verilmiş değil mi? A B bir çap. Tamam canlar. A B bir çap. Peki A B bir çap ise, hatta şuraya O diyeyim. Olur mu canlarım? He. A B bir çap ise. Canlar burada kim kime eşit? Bakın şurada bu E noktasında B noktasında teğettir. Neden? Bundan sonra çember viraj alır. Yani değiyor gidiyor. Tamam.
Yani burada bir küllah var mı? dörde dört. Küllahlara dikkat ettim. Başka küllah gören var mı? Evet. C F C A'ya nedir canlarım? C F C A'ya eşit. Çünkü A da çembere teğet noktadır. Yani A ve B çembere teğet noktalardır. C A A noktasından, B de B noktasından. Öyle mi? Bunu tek tek söylüyor canlar. Tamam. Peki zaten burada dik olduğu için, kare olduğu için yarıçap T T ne iner? Dik iner. Teğet olduğunu buradan da söyleyebiliriz. Ancak teğet olunca dik oluyor. Dik olduğuna göre teğet olunca dik oluyor. Dik olduğuna göre nedir? Teğettir. Canlar yalnız C A aynı zamanda karenin de bir kenarıdır. Buna yılan atarsan burada mı yılandır canlarım? Peki şu karşıda mı yılandır? Peki hatta D'den E'ye değil D'den B'ye kadar şöyle D'den B'ye kadar da yılan mıdır canlar? Hmm. O zaman ben buna bir ifade vereyim. Ben buraya K M O diyeyim. K. Bu da K. Öyle değil mi canlar? Bunun tamamı da K M O. K dedim. Bu da K. Söyleyin. Yalnız şu da K. Şuraya ne kaldı güzel arkadaşlarım? Bu dörttü, buraya dört eksi K kaldı. Anlatabildim mi? He? dört eksi K. Peki canlar bakın burada can alıcı nokta şu. Şurada bir dik üçgen çıkıyor. Şu dik üçgeni görebildik mi? Bakın şurası K. Şurası hipotenüsü ne oluyor? dört artı K oluyor. Öyle değil mi canlarım? Hipotenüsü dört artı K. Şurası ne oluyor? dört eksi K. Yani isterseniz şöyle dik üçgeni şöyle dışarıya çıkarıyorum canlarım. Bir bakın vay. K, K M dedik. dört eksi K M. Burası dört artı K M. Canlar ritmik fark arada dört olduğu için bu hangi üçgendir? Ritmik fark dört olduğu için bu hangi üçgendir? Söyleyin bana. üç, dört, beşin dört katı olan üçgen. Yani üç, dört, beşin dört katı olan üçgenin hangisi? on iki, on altı, yirmi. Yani burada en küçüğü bu olduğu için bunu on altı vereceğim. on altı olması için öyle değil mi? Söyleyin canım. Aa, ben burayı yanlış yazmışım canlarım. Özür. Bu e, dört, K eksi dört canlar. Evet, K eksi dört. Bu da mı K eksi dört? Evet. Peki canlarım burası on altıya. Hani on altı için K'ya kaç vermem lazım? on iki vermem lazım. Buraya ne verdim canlarım? on iki verdiğimde söyleyin. Pardon. K'ya on altı vermem lazım ki K'ya on altı vermem lazım ki söyleyin. Burası kaç olsun? K'ya on altı verdiğimde on iki olsun. on iki on altı ne üçgeni oluyor? yirmi. Dedim ya üç, dört, beşin kaç katı olan üçgen? K'ya on altı verdiğimizde üç, dört, beşin dört katı. Şurası ne oluyor canlarım? K eksi dört. dört eksi K değil. K dörtten daha büyük. Orayı yanlış söyledim pardon. Peki canlarım K'yı ne buldum? K'yı on altı bulduysam bir kenarı on altı mıdır? Karenin alanı soruyor. O da on altının karesi. Öyle değil mi canlarım? O da kaç olur? iki yüz elli altı. Var mı bir sıkıntı? Yok. Anlaşıldı değil mi canlar? Evet. Buradan diğer bir soruya geçelim canlarım. Başka bir sorumuza.
Canlar şöyle bir sorumuz var. Diyor ki A merkezi çemberin yarıçapı kaç? on iki. B merkezi çemberin yarıçapı dört birim ise E F nedir? E F şu. Canlar bundan çok soru çözeceğiz. Burada bakın E F çembere bir teğet. Burada bir küllah görebiliyor musunuz? Hani bura E F, E D, Y, T, teğet. Yani şu küçük çemberin küllahları. Peki C E ile E F'de büyük çemberin teğetleri mi? Bu da mı buna eşit canlar? Var mı bir sıkıntı? Hatta bunları birleştirdiğinizde üç, üç domdom iç serseri bir aradaysa hatta muhteşem üçlü mü deniliyor buna? Hı? Canlar onu yapmıyorum. Bana ne diyor? Ee, birinin yarıçapı dört, diğerinin yarıçapı on iki. Canlar eğer şunu şurada bir dipnot olarak söyleyeyim. Belki söylemişizdir. İki çember birbirine teğetse merkezleri şöyle doğrusal birleşir teğet olduğu noktada. Oldu mu canlar? İki çember birbirine teğetse merkezleri böyle doğrusal birleşir. Ben A ile B'nin F noktasına teğet, F'den geçerek söyleyin canlar, F'den geçerek ne yapıyorum? İki merkezi birbirine bağlıyorum. Bunun yarıçapı kaçtı? dört. Bunun yarıçapı on iki. Peki D noktası bağıra bağıra ne diyor? Yarıçap T T dikiner geldik mi diyor. İniyorum canlarım dikime. Söyleyeyim. Bu da mı dörttür? Aman dördü unutmayın. A'ya da mı dikinmem lazım canlarım? Neden? Yarıçap T T ne iner? Söyleyin dik. Burada on iki mi oldu? Hmm. Peki canlar bir bakın şurada bir dik yamuk çıktı değil mi? He? Bu dik yamuk çıktığında ben bunu buradan makasla istersen şuradan tamamlayayım. Şöyle makasla kesiyor muyuz canlar? Niye kesiyoruz? dört buraya gelsin. Buraya kaç kaldı? sekiz mi kaldı? sekiz kalktı ki buradaki bir dik üçgeni bulalım diye bunu yapılıyor. Anlatabildim mi canlar? Peki buraya dikkat edin. Burası sekiz. Şurası da on altı mı? Ha? Bir dik üçgen var. Bir dik üçgen var. Dik kenarlarından biri sekiz. Hipotenüs kaç? on altı. O zaman bu nedir? otuz, altmış, doksan üçgeni. Yani şu açı kesinlikle kaç derecedir? Şu açı bana söyleyin. Şu açı kesinlikle kaç derecedir? otuz. E otuza sekiz bakıyorsa Pisagor'da yapabilirdim. Bura ne olur canlarım? sekiz kök üç mü olur? Ha? Burası sekiz kök üç ise şurada mı dikdörtgenden, hani buraya bir dikdörtgen yaptık ya, doksan, doksan, doksan. Şurada mı doksandır? Onu maviyle göstereyim. Ha? O da mı doksandır? Bu sekiz kök üç ise burada mı sekiz kök üç? O zaman canlarım buraya ne kalıyor? dört kök üç. Burada mı dört kök üç? O zaman E F ne oluyor söyleyin? E F'de dört kök üç oluyor. Anlaştık mı canlar? Bu da bir sorumuzdu. Karşılaştığımız bir soru. Çözelim dedik. Ya Allah canlar. Başka bir sorumuz var.
Şöyle bir sorumuz daha var. Evet. Ne diyor canlar? Çemberin yarıçapı kaçtır? Yalnız A ve B çembere teğet noktalar. Doğru mu? A ve B çembere teğet noktalarsa A ve B çembere teğetse yarıçap T T ne iner? Dik iner. Yarıçap T T ne iner? He? Dik iner. Bir sıkıntı var mı canlar? Yani bunlar yarıçap yarıçap değil midir? R'ye R dedim. Hatta K'da mı şöyle gitsem? K'da mı böyle iner? Ne olur söyleyin. Burada mı R'dir? He? Ne kadar nokta varsa cırtlık veya Ramam'ı götürüyorum. Oldu mu canlar? Peki zaten şu A teğet ve K teğet olduğu için bu üç ise bu üç müdür? Hani küllahtan dolayı. Ne olur söyleyin. Peki bir tane daha mı küllah var? Bakın çünkü çember bu noktadan sonra döndü değil mi canlarım? Hani şöyle göstereyim. Çember bu noktadan sonra deyip gidiyor. Peki canlarım burada mı böyle söyleyin birbirine eşit? Yani şu T D'den K'ya, D noktasından çıkmış K'dan T, D noktasından çıkmış B'den T. Bu on iki ise bu da mı on ikidir? Güzel arkadaşlarım, bir de şu özelliği hatırlayacaksınız. Bunu çok konuştuk ama bir daha yine tekrarlayacağız. Hep karşımıza gelecek. Bununla ilgili çok sorumuz var. Her iki çember birbirine teğetse tam merkezine gittiğim zaman bura açıortay mı oluyordu? Hatta yarıçap T T ne iner? Dik iner. Yarıçap T T ne iner? Dik iner. R, R. Şunlar küllahlar. Aslında açıortaydan kollara inen dikmeler buradan geliyordu. Bunu niye söyledim? O ile C'yi birleştirirsem canlarım, O ile C'yi birleştirirsem hem bura açıortay, hani hatta bakın canlar katlasanız R, R'nin üstüne üç, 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 üçün üstüne gelmez mi? Ama bura açıortaydır. Oldu. Aynı şekilde hatta burada mı açıortaydır canlar? Hı? Burada da mı aynı durum var? T, T, yarıçap yarıçap eşit. Eğer burada dik ise kollara inen dikmeler birbirine ne zaman eşittir? Açıortayda. Peki canlar evet şöyle geldim. Söyleyin. Evet şöyle geldim. Hatta burada mı açıortaydır ne olur söyleyin. Hani bura buraya eşit, bura buraya eşit. Katlasanız üst üste gelir. Haliyle buralarda açıortay mıdır canlar? Ha? Söyleyin. Buralarda böyle açıortaydır. Peki canlar geldik. Burada can alıcı noktaya geldim. Şuraya A A dersem, şuraya B B dersem, söyleyin iki artı iki B yüz seksen. A artı B ne olur? Hani bir doğruda açı yüz seksen ya, A artı B doksan. Yani şurada doksan mı oluyor güzel arkadaşlar? Görebildiniz mi? Peki burada doksan oluyorsa burada bir ne çıktı? Bakın dikten dik mi indi? Dikten dik inince Öklit mi oluyor? Şurası R miydi? R'nin nesi? R'nin karesi Öklit'ten üç çarpı söyleyin on iki. Bu da R eşittir otuz altıdan altı. Anlatabildim mi? Bu soruyla da çok karşılaşıyoruz. Olur canlar. Devam ediyorum.
Çok sorumuz var onun için. Çok acele ediyorum ama biraz dikkat edeceğiz. Çok soru çözmek için. Şimdi canlarım geldik. Benden çemberin nesini sormuş? Yarıçapını. Bakın bu da güzel bir soru. Çemberin yarıçapını sorduysa çemberin merkezini ben mi belli ediyorum? Şuralarda bir yerde olsun. Teğet nokta bağıra bağıra gel bana dikmeyin diyor. Hani üç sloganla gidiyorduk. Ne kadar bir, ne kadar nokta varsa ramo götürüyoruz. Yarıçap. iki yarıçap teğete dikiner. üç zırt vırt. Canlar şuraya geldim. Şurası teğete dikindim. Şuraya R dedim. Oldu mu canlar? Buraya O dedim. O'dan Cimo köyüne de mi gideceğim? Orayı da mı söyleyin? Yarıçap T T ne iner söyleyin canlarım. Dik mi iner? Burada mı R? Peki canlar bakın bu doksan, bu doksan, bu doksan, buna doksan mı kalır? Haliyle bu bir nedir? Dikdörtgen midir? Hayır, kare. Neden? Bu R ise şurada R değil midir canlar? Bu R ise söyleyeyim. Bu R ise burası da R değil midir canlar? Hı? Bakın R, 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 R onun için kare oldu. Ama burada biz şu minnacık külahları hep soruda gizlerler. Dikkat edin. D'den C'ye teğet, D'den F'ye teğet. Minnacık. Görebildik canlar. Peki bu R ise bu üç ise burası R eksi üç mü olur? Bu R eksi üç ise bu da R eksi üç. Ha? Devam ediyorum. Şurada da mı E noktasından çıkan bir küllah var? E, F, E, A'ya ne canlarım? Böyle aha, ona domdom atayım. E, F. Bu da mı küllah? Ha? Küllah illa kocaman verecek diye bir ka- kaide yok. Çembere yaklaştıkça küllah küçülüyor, dikkat edin. Anladık canlar. Peki ben buraya dört eksi R, öyle değil mi canlarım? Ha? Şuna da dört eksi R mi derim? Vay. Peki canlarım şurası kaç? Yani E D kaçtı E D? E D beş değil mi canlar? Yazıyorum canlarım şuraya doğru söyleyeyim. beş neye eşit? dört eksi R ile neyin toplamına? dört eksi R eksi dört. Bakın yine hata yaptım. Özür, can, özür dilerim canlarım. Burası nedir? Burası tamamı R olduğu için ama siz de benim gibi hataya düşmeyin. Canlar burası R eksi dört. Burada mı R eksi dört? Söyleyeyim bir daha yazıyorum canlarım. beş o da eşittir R eksi dört artı R eksi üç. O da iki R eksi yedi. O da eşittir beşten. iki R o da eşittir on ikiden. R kaç oldu? altı. Aman canlar bakın. Şimdi bilerek hata yaptım demeyeceğim. Dikkat etmedik. Bakın buranın tamamı R. dört çıkarsam burası R eksi dört. Öyle değil mi canlar? Burası da mı R eksi dört? Küllahta. Bunlar birbirine nedir canlarım? Küllahtan birbirine eşit. Ama devam ediyorum canlar. İki de işlem hatası yapıyorum. Siz dikkat edin. R eksi. Öyle yapınca bakın soru gidiyor. Hani sınav anında daha çok gider. Aman dikkat. Canlar buraya gelelim. Burada bana güzel bir soru verilmiş. O soru da şu.
İlk önce şu gözüme çarptı. Dikkat edin. Şu A E, A F'ye ne? T. Burada bir küllah var mı? Ha? Öyle değil mi canlar? Sonra söyleyin. Bir de tam merkezden geçtiği için canlarım bura açıortay değil midir? Bura nedir bana söyleyin? Bura açı ortaydır. Öyle değil mi canlar? Peki. Aynı şekilde burada da mı küllah var? Hı? Aynı şekilde şurada da mı küllah var canlarım? Evet. Burada da küllah var. Peki güzel arkadaşlar. Bana ne vermiş? A B kaç? A B şurası söyleyin. Şuranın tamamı on altı. A C on iki. Öyle değil mi canlar? Sonra söyleyin sonra ne? Ee, B C'nin tamamı kaç canlarım? B C'nin tamamı söyleyin. on dört. Şimdi buraya dikkat edelim. Bir yerden başlayacağım. Olur. Bu soru tüm biraz önce işlem hatasına düştüm ama düşmeyin canlarım. Ben bir daha alıyorum. Buraya A dedim. Buna A dersem bu da mı A'dır? Peki canlar şurası on iki eksi A mıdır? Tek bilinmeyen gidiyorum. Peki nere on iki eksi A'dır? Bakın E C söyleyin. E D on iki eksi A. Oldu mu canlar? Peki geldim. Bura on altı eksi A mıdır? Peki nere on altı eksi A'dır? Bakın B'den F'ye kadar on altı eksi A. B'den D'ye kadar on altı eksi A. Görebildik mi canlar? Hmm. Şimdi burada bir şey çıktı. Söyleyin. Burası da on iki eksi A'ydı. Canlar söyleyin. Şununla şunun toplamı on dörde mi eşit? Yani C'den D'ye kadar söyleyin. C'den D'ye kadar on iki eksi A. B'den D'ye kadar on altı eksi A. Topluyorum canlarım. Topluyorum şurada. on dört o da eşittir. Söyleyin yirmi sekiz eksi iki A. Buradan iki A ne çıkıyor canlarım söyleyin. Bu tarafa attım on dört. A kaç çıktı? A bu tarafa attım, bunu bu tarafa attım. iki A on dörtten A yedi çıktı. Oldu mu canlar? A yedi. Şimdi A yedi ise biz buraları tek tek bulabiliriz değil mi canlar? A yedi ise ne oldu? Söyleyin burası. A yedi ise burası beş oldu. A yedi. Dedim burası da yedi. A yedi ise kaç oldu? Burası dokuz oldu canlarım. Neresi dokuz oldu? Burası dokuz oldu. Nereye kadar dokuz? B'den D'ye kadar dokuz. Tamam canlar. Yine burası kaç oldu? beş oldu. Sıkıntı var mı? Peki geldik. Şimdi bize neyi kullanmamızı istiyor? Canlar, açıortayın özelliği vardı. Hani açıortayın üst kollarındaki oran aynen alt kola mı iner? Açıortay doğrusu bu B C kenarı nerede kesiyor? P'de. Dikkat edin canlar. P'den B'ye kadar, B'den P'ye kadar, B, P'den C'ye kadar Açıortayın üst kollarındaki oran aynen alt kola iner. Açıortayın özelliği bu. on altıya on altı K iner, on ikiye on iki K. Hatta sadeleştirin canlarım. Nasıl iner? dört K'ya üç K mı iner? Bura kaç K oldu? Söyleyin. yedi K. Şuraya yazıyorum. yedi K neye eşit? Bura B C yedi K. yedi K'da biraz önce ben A şeyin kaç vermiştim B C? on dört mü vermiştik? on dörde eşit. K ne çıktı canlarım? iki. K iki ise bura ne oluyor canlarım? Söyleyin. K iki ise burası söyleyin sekiz mi oluyor? Hmm, soru bitti. Peki bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. B'den D'ye kadar dokuz muydu? B'den D'ye kadar. B'den D'ye kadar kaçtı? B'den D'ye kadar dokuz. Öyle değil mi canlar? B'den P'ye kadar sekiz ise P'de ne kalıyor canlarım? bir kalıyor. Anlatabildim mi? Bir daha söylüyorum. B'den D'ye kadar dokuz. Bakın bu on altı eksi A dokuza eşit. B'den P'ye kadar sekiz. Ne kaldı canlarım bu araya? dokuzdan sekiz çıkartırsam, dokuzdan sekiz çıkartsam bir. Anlatabildim mi canlarım? Bu da güzel bir soruydu. Çok karşılaşırsınız. Aman dikkat. Canlar, bu soruda sevdiğim bir soru. Bakalım. Şimdi aslında burada bu soruda özür dilerim. Yani burada burada açıortayı, açıortay atmamıza gerek var mıydı? Yok. Merkezden geçiyorsa bu açı, artı, açıortayı atmaya gerek yok. Zaten iki doğru teğet, iki doğru teğet. Biri merkezden geçmişse bura mecburen burası eşek gibi açıortay mı olacak canlar? Ha? Sıkıntı var. Yok. Gelelim canlar. Zaten ben bunu alfa ko alfa ko ben dedim. Sonra doksan alfa buna teta dedim. İstersen buna da teta dedim. Öyle değil mi? Ama devam edeceğim. Bir şeyi unuttum. Canlar bu yarıçap mı? O B. Peki O B yarıçapsa O F nedir canlarım? O da yarıçaptır. Hani çember üzerinde ne kadar köy varsa gideceğim mi? İşte Bekir, Fadime, Ali köyü değil mi canlarım? Ha? Sıkıntı var mı? Yok. Devam ediyorum. doksan alfa, ondan önce şunu söylemeden önce. Bu ikizkenar mı? Bu teta ise burada mı tetadır? Peki söyleyin canlarım, doksan alfa şuraya ne kalıyor? Hani doksan alfa ile teta'nın toplamı doksan ya. doksan alfa buraya ne kalır? Teta. Vay. üç teta neye eşit canlarım? yüz seksene. Teta nedir? altmış. Teta altmış ise canlarım, evet o zaman soru çok kolaylaştı. Bura altmış. Öyle değil mi? Bura kaç oldu? otuz. Söyleyeyim, otuza dört bakıyorsa doksana sekiz. Öyle değil mi canlar? sekiz. Hatta bura dört kök üç. Şuraya dikkat edin. Buraya kaç verdik? otuz mu verdik? E, teta kaçtı canlarım? altmış mıydı? Teta'yı altmış bulmuştuk. Buraya kaç kalıyor? otuz mu kalıyor? otuz otuz olduğu için şurası da ikizkenar mı oldu? otuza sekiz bakıyoruz. otuza burası sekiz mi olacaktır canlar? sekiz. Peki bura bir ne çıktı zaten? Eşkenar üçgen mi? Haliyle burada cırtlık atmayı unuttuk. Burada sekiz, burada sekizdir. Yarıçap sekiz. Canlar, dördüncü videoda görüşmek üzere.